Vay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir serverla karşınızdayım. Çok güzel bir server buldum. Gel, bunda arada sırada oynarız arkadaşlar.
Ben varım.
Bu arada yanımda Arda var. Arda hoş geldin.
Yok oha.
Yalnız buradan atlamak.
Geç işte ya.
Hop. Şimdi ne seçtim? Bir egg nerede egg? Onu göster.
Bence de o binanın içinde.
Hop.
Aşağı. Aşağıdaki.
Ben bu map'i biliyorum gibi.
Yukarıda. Altın. Oha.
Oha. Neyse. Güzel map'ler var galiba. Bu serverda da.
Yukarıda mı?
Buradaymış.
Diamond da yukarıda.
Tamam.
Aynen Diamond gördüm.
Ortaya. Gider. Bence ortaya gitmenin zamanı arkadaşlar. Bu arada biz sarıyız. 3 kişiyiz, tamam. Yenebiliriz ya belki. Orta neresi onu göremiyorum. Kırdık büyük ihtimal.
Büyük ihtimal burada. Boş ver burada.
Ya abi.
Bir adam diyor ki vur bana vur. Top istiyor.
Yalnız bu orta değil galiba ya.
Bence öyle. Uuu.
Orta neresi?
Ben gelemeyeyim de. Köylü nerede? Tamam kesin
Köylü nerede ha?
Öldüm. İşte.
Tam karşıdaymış.
Köylü güzel yerde. Hemen şey oldu. Aa büyüsüz.
Ama
Bir de büyülü olsaydı zaten tam olurdu. Abi her zaman gibi taş kazma. Ay, tahta kazma alıp gidelim.
ortaya.
Tavuk etmez. Tamam.
Hadi ya. Ne lan ne?
O map'te aynen yine her zamanki gibi.
Abi Ege camla mı kapatacak?
Orta neresi? Lan.
Bence o devam ediyordu. Onu ilerliyordu. Açık yeşil. Artık böyle sadece yeşil değil, açık yeşil de.
Girelim bakalım. Herkes ölüyor lan. Ya orta burada değil abi ya. Büyük ihtimal.
Bence burası. Orta neresi diye söylüyorsun orta.
Orta neresi lan? Burasıymış ya. Gittim blokları oraya verdim.
Ya burada adam da buraya nasıl?
Ya çok belliymiş. Buraya hiç bakmadım.
Yo galiba bir base'e gidiyor.
Aynen base'e gidiyorlar.
Oha yok kasıyor.
Dalsam mı? Şuradan gidelim. Lan. Biri vurdu ha. Büyük ihtimal.
Yok olmadı, can gitmedi.
Ölmüşüm ya.
Arkadaşlar bizim sınıfta birisi işte sen bizim öğretmenine cetveline şöyle bir kağıt var, tamam mı? Böyle benim çekmede salah yazmış. Cetvele yapıştırmış. Yani cetvelin üzerinde artık benim çekmede salah yazıyor.
Kimin cetvelinde?
Sen bizim öğretmenin.
Anladım. Ne yapalım? Bir tane ya yok ya. Kazma yapacağım. Blok al. Tamam, herkes oyundan ayrılsın. Bu iyi. Herkes oyundan ayrılması bizim için iyi.
En iyisi sen pembe git. Adam var. Hani
Adam lan.
ki kapladınız mı acaba?
Ege bomboş.
Burada.
Gelme lan, gelme lan, gelme.
Bana bu değil. Lan vursana. Lan vursana.
Öldürdüm lan.
2 puan. Zekalı ya. Adam öldürdü.
Hop. Adamlar geliyor galiba.
Bir tane taş kılıç var.
Dalıyorum abi. Ben dalıyorum. Heh, ben de taş. Şimdi gidiyorum hadi. Hadi. Bari. Egg bomboş zaten. Bizim adam kit seçmişti var ya.
Bomboş değil mi? MDYS obsiktir.
Ne oluyor lan?
Kasıyor.
Bekleyin bir kendine gelsin de. Oha öldüm.
Adam tek attı. Ha, kasması işte.
Sonra kasması geçti ya.
İyi.
Hop. Ben alamam.
Gidelim.
Şunları al bakalım. Ya abi niye oyundan ayrılıyor adamlar ya?
Daha iyi işte. Ha, bizim adam.
Bizim adamlar ayrıldı.
Diğer adam da gelir.
Baksana siyah takım, mavi takım falan hep 3 kişi. Ama neyse böyle de alabiliriz. Hop.
Bana değil.
Hop.
Diamond keselim. Neden?
O kim ya?
Neden bileyim adı öyle.
Bizim Egg'e bakmak istiyorum.
Bakmazsın ölüyor. Opsi var ya.
Yok tamam, opsiyon. Yalnız ben oyunun sesini kısacağım. Daha sesi de kapat. Tamam. Lan nereden gidiyorduk?
Buradan.
Şuradan şunu alayım. Ya abi bir tane daha olsaydı var ya ne orada yani. Hadi be. Bir adamların egg'ini kırayım.
Abi sanki ortada kasmaya başladı.
Ortada kasıyor lan. Baksana. Ortada kasmaya başlıyor oyun.
Aynen doğru aslında. Bu daha az kasıyor.
Garip.
Bir daha bakalım. Eğer bu sefer gerçekten kastıysa
Bir daha bir bakayım.
Aynen.
Ortada kasıyor.
Ya. Ortada kaçıyordu.
Tamam, şimdi ortadan çıkacağım. Bak hemen anında şey oldu. Şuradan ek kıracağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Adam
Oha!
adam
Uçurdu. Şimdi ek kırmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Abi bir kere de boşluğa düşerken o sonsuzluk çukuruna düşerken ne yap biliyor musun?
Bu map ne yap?
F5'e bas.
Tamam abi.
Ne bak.
Arkadaşlar ek kırmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Dınıt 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 dınıt.
Dur dur.
Gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
Adam
Hadi. Bak kasmaya başlayacak.
Oha gerçekten ya. Nedir la? Adamlar savaşıyor. Demiş ki adam var galiba. Yok. Adam geliyor buradan. Adam galiba çıkıyor. Yok taş kılıç.
Oha ya.
Şu taş kılıcı gıcık.
Kıracağım lan o Ege. O adamdan. Abi.
Sana.
Bu map'te çok karışık ya.
Orada çok yok mu? Aa 100 sene öldürmüş.
Bu map'e girmeyeceğiz abi.
100 sene öldürmüş.
Bu map'e girmeyeceğiz ya.
Hem yalan söylüyor.
Abi şeyde hem map küçük, şuna bak. Ya gireriz de yine. Map'te yani oha oha adam.
Çok.
Lan düşmedi.
Kendini feda etmek bitmez. Egopsi.
Bakayım kazması var mı?
Evet şu işte bu.
Oha ya.
Bak bak bak. Aa, taş kılıcı aldım.
Bak taş kılıç alınca ne yapacağım?
Set açık ya.
Of.
Ege daha güzel.
Düş lan. Abi düşmüyor.
Adamın chest plate'i çok güçlü. İkili son one Hadi. Adam daha var.
Abi. Nerede? Lan.
Egg altta mı?
Lan. Abi egg altta mı?
Bir bakalım. Yoksa alt bizim adam buradaymış ya. Sarı takıma geldi. Burada gold var. Ya bizim base'e bakalım. Belki oradan gold vardır.
Nerede lan? Bizim biz aha burada. Biz sarıydık zaten.
Evet, ben altta diye hatırlıyorum ki.
Ben de. Şurada mı?
Yo. Adam alt. Yoksa iki adam mı gelmişti?
Yardım mı? Belki ya.
Bizim ek oha buradan. Orası yokmuş.
Neyse arkadaşlar bu bölümde sonuna gelen bir el daha atmayacağım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize bakın. Hoşçakalın.